Selamün aleyküm kıymetli dostlar. Bugün sizleri zamanın, mekanın ve aklın sınırlarını aşan, insanlık tarihinin en büyük mucizelerinden biri olan İsra ve Mi'râc gecesine götürüyoruz. Bu anlatımda yalnızca bir yolculuğu değil, bir kulun Rabbine doğru yükselişini, ümmeti için aldığı hediyeleri ve Allah'a olan sınırsız teslimiyetini hissedeceksiniz. Gönlünüzü açın, kalbinizi hazırlayın. Şimdi geceyi yaran o nurun izinden birlikte yürüyelim. Mekke gecesinin sessizliği gökyüzünü sarmış, yıldızlar şehri izliyordu. Ama o gece sıradan bir gece değildi. Allah'ın sevgili elçisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem evinde istirahatteyken semaların üstünde yazılı bir kader harekete geçmişti. Kalbi hüzün doluydu. Çünkü eşi Hatice annemizi ve amcası Ebu Talib'i kısa süre önce kaybetmişti. Ümmeti için endişeliydi. Ama Rabbi onu teselli edecek, onu huzuruna davet edecekti. Bir anda gökyüzü yarıldı. Cebrail aleyhisselam beraberinde meleklerle indi. Peygamber Efendimizin göğsünü açtılar. Kalbini çıkarıp zemzem suyuyla yıkadılar. İçine iman, nur ve hikmet doldurdular. Çünkü bu kalp birazdan göklere yükselecek, Allah'ın huzuruna varacaktı. Sonra Burak adlı beyaz, ışık gibi bir binek getirildi. O kadar hızlıydı ki her adımı gözün görebildiği en uzak noktaya ulaşırdı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Burak'a bindi. Mekke'den Kudüs'e yıldızların arasından Mescid-i Aksa'ya doğru yola çıktılar. Mescid-i Aksa'ya vardığında onu Allah'ın gönderdiği tüm peygamberler bekliyordu. Hazreti Adem'den Hazreti Musa'ya, Hazreti İsa'ya kadar hepsi oradaydı. Cebrail aleyhisselam ona imam ol dedi. Peygamberimiz öne geçti ve hepsine namaz kıldırdı. Bu, onun tüm peygamberler üzerindeki üstünlüğünün açık bir göstergesiydi. Sonra gökyüzüne yükselmeye başladılar. Her kat semada bir peygamber karşıladı onu. Hazreti Adem aleyhisselam ilk kat gökteydi. Sonra Hazreti Yahya ve Hazreti İsa aleyhisselam. Ardından Hazreti Yusuf'un yüzündeki güzellik, Hazreti İdris'in yüce makamı, Hazreti Harun'un şefkati ve Hazreti Musa'nın gözyaşlarıyla dolu selamlaması ve en sonunda Hazreti İbrahim aleyhisselam Beytül Ma'mur'un yanında onu karşıladı ve şöyle dedi: Ümmetine selam söyle. Cennet toprakları ne güzeldir. Oraya ağaçlar dikmek istiyorsa Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber desinler. Cebrail aleyhisselam onu Sidretül Münteha'ya kadar götürdü. Bu öyle bir noktaydı ki ne bir melek, ne bir peygamber, ne de başka bir varlık daha öteye geçemezdi. Cebrail aleyhisselam, "Ey Allah'ın Resulü, buradan ileriye ben geçemem, geçersem yanarım" dedi.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yalnızdı. Allah'ın huzuruna çıktı. Zaman durdu, mekan sustu. Arada hiçbir perde kalmadı. Allah sevgili kuluna doğrudan hitap etti. O görüşmede ümmeti için birçok müjde verildi. En büyük hediye ise 5 vakit namazdı. Başlangıçta 50 vakit olarak farz kılınmıştı ama Hazreti Musa aleyhisselamın tavsiyesiyle Efendimiz tekrar tekrar Rabbine dönerek bu sayı 5'e indirildi. Yine de sevabı 50 vakit olarak kalacaktı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeryüzüne döndüğünde hala geceydi. Sabah olunca Mekkelilere anlattı olanları. Çoğu inanmadı. Alay ettiler, yalanladılar. Ama biri vardı ki hiç tereddüt etmedi. Ebu Bekir şöyle dedi: eğer o söylediyse mutlaka doğrudur. Ve ona bu yüzden Sıddık unvanı verildi. O gece bir yolculuktan çok daha fazlasıydı. O gece bir kulun Rabbine en yakın olduğu andı ve her namazda bizler de o anın yankısını yaşarız. Secdede mi'rac oluruz. Kıymetli dostlar, bu eşsiz yolculuğu birlikte yaşadığımız için teşekkür ederim. Eğer siz de bu anlatımdan etkilendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bu tür içerikleri sizlere ulaştırmamızda bize güç veriyor. Allah'a emanet olun, selam ve dua ile dua.